Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sıfırdan başlayanlara aktif geometri kampımızın 28. günündeyiz. Arkadaşlar bugün katı cisimler ünitemizin ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar küpten başlayacağız. Öncelikle küpün tanımına bakalım. Tüm ayrıtları birbirine eşit olan dikdörtgenler prizmasına küp denir. Yani aslında bir nevi karelerden oluşmuş bir şekildir arkadaşlar. 6 tane kareden oluşur. Küp eş 6 kareden oluşur. O halde alanı 6 A karedir. Küpün hacmi taban alanı çarpı yükseklik işlemi yapıldığında taban alanı A kare, yükseklik A olduğundan küpün hacmi A küptür. Yüzey köşegeni de bu AB uzunluğu arkadaşlar. AB uzunluğu A kök 2'dir. Cisim köşegeni ise, bakın bu cisim köşegeni ise A kök 3 birimdir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örneklerimize baktığımızda 16. örneğimizde arkadaşlar bir ayrıtının uzunluğu 5 cm olan küpün alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar küp için ne demiştik? 6 tane eş kareden oluşur demiştik. Bu durumda küpün alanı arkadaşlar alan eşittir. 6 tane karenin alanı A kare olduğu için 6 A karedir. 6 tane eş kareden oluşuyorsa alanı 6 A karedir. Bu da 6 çarpı 5'in karesidir. 5'in karesi 25. 25'i 6 ile çarptığımızda cevabımızı 150 olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız 150 oluyor bunun alanı için. Bir ayrıtının uzunluğu 17. örneğimizde arkadaşlar. Bir ayrıtının uzunluğu 7 cm olan küpün hacmi kaç santimetre küptür diyor. Arkadaşlar hacim eşittir diyelim. Hacim eşittir. Taban alanı çarpı yükseklikti genel hacim olayımız. Tabi burada taban alanı dediğimiz şey A kare, yükseklik de A olduğu için A kare ile A'yı çarptığımızda cevabımız A küp olur. Bir ayrıtın uzunluğu da 7 olduğuna göre bu 7'nin küpüdür. 7'nin küpü de 7 çarpı 7 çarpı 7'dir. 7 kere 7 49. 49'u 7 ile çarptığımızda 343 santimetre küp buluruz arkadaşlar küpün hacmini. Örnek 18'e geldiğimizde alanın hacmine sayıca oranı 3/4 olan küpün yüzey köşegeni nedir? Alanının hacmine oranı 3/4 diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle küpün alanını konuşacak olursak küpün alanı 6 A karedir. Peki küpün hacmi nedir arkadaşlar? Küpün hacmi A küptür. İşte alanın hacmine oranı eşitmiş kaç arkadaşlar? 3/4'e. Alanın hacmi oranı eşittir 3/4'e. Buradan sevgili arkadaşlar A kare ile A küp birbiriyle sadeleşir. A kareye böldük A, A kareye böldük 1 kalır. A kareye böldüğümüzde A kalır. İçler dışarı çarpımı yaptığımızda 3 tane A eşittir 6 kere 4 24'tür. Her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde A'yı buradan 8 buluruz. A dediğimiz şey Küpün bir cismin küpün bir tane kenar uzunluğudur. Bir kenarın uzunluğudur. Peki bizden yüzey köşegenini istiyor. Küpün yüzey köşegeni neydi arkadaşlar? Önce bahsetmiştik özellik kısmımızda. Küpün yüzey köşegeni A kök 2 idi. Şeklinde görmek istersek aklımızda kalması açısından yüzey köşegeni bu AB uzunluğuydu arkadaşlar, hatırlarsanız. AB uzunluğudur demiştik. Bu durumda biz neyi bulmamız lazım arkadaşlar? Yüzey köşegeni diyelim. Köşegeni eşittir A kök 2'dir. A değeri 8 olduğu için cevabımız 8 kök 2'ye eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. 19. örneğimizde ise hacmi 216 santimetre küp olan küpün cisim köşegeni kaç santimetredir diye soruyor bize. Peki küpün hacmi neydi arkadaşlar? Hacim formülü neydi? Küpün hacim formülü taban alanı çarpı yükseklikten A küp bulmuştuk. A küp eşittir 216'dır. Yani A'nın küpü eşittir 6'nın küpü ise A'nın değeri burada 6 çıkar arkadaşlar. 6'nın küpü 216 olduğu için A değeri 6'dır. Peki cisim köşegeni dediği şey neydi arkadaşlar? Cisim köşegeni diyelim arkadaşlar. Formül olarak bahsetmiştik. A kök 3'tü. A değeri 6 olduğu için cisim köşegeni 6 kök 3'e eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız 6 kök 3 oluyor. Örnek 20'ye geldiğimizde şekildeki küpte boyalı alan kaç santimetre karedir diye bize soruyor. Boyalı alan istiyor arkadaşlar. Şimdi bu boyalı alanı bulmak için bu nasıl bir şekil arkadaşlar? Bakın HD diye bir kenarı var. DB şeklinde bir kenarı var. Biri dik, diğeri yatay olduğu için aslında bu üçgen nasıl bir üçgen arkadaşlar? Dik üçgen. Bakın burası H, burası D, burası ise B gibi düşünelim. Burada bir yükseklik vardır. Burası diktir. Peki küpteki arkadaşlar her bir ayrıtın uzunluğu birbirine eşit olduğundan burası 4 ise burası da 4'tür. Burası da 4'tür. Burası da 4'tür. Burası da 4'tür. Yani HD uzunluğu 4'tür arkadaşlar. Bizim burada DB'yi bulmamız lazım. DB'ye geldiğimizde bu bir küp olduğuna göre tüm ayrıtların açıları 90 derecedir. Bu durumda 4, 4, 90 derece, yani bu 45, 45, 90 derecedir. Bu 4, 4 ise 45, 45, 90 üçgenin özelliğinden hipotenüsün uzunluğu 4 kök 2'dir. Burada hipotenüs dediğimiz şey aradığımız üçgende bir kenara, yani DB kenarına eşit oluyor. Peki bizden istenen bu boyalı alan dediğimiz şekil bu. Dik üçgenin alanı bulacağız. Bu durumda alan eşittir İki dik kenarın çarpımı bölü 2'dir diyeceğiz. 4 2'ye böldük 2. 2 kere 4 8. 8 kök 2'ye eşit olur. Bizden istenen bu boyalı alan sevgili arkadaşlar.
Örnek 21'e geldiğimizde ise şekildeki küpte boyalı alan kaç santimetre karedir diye bize soruyor arkadaşlar. Şekildeki alan kaç santimetre karedir? Bu alanı bulacağız. Şimdi alanın kenarlarına bakalım. Arkadaşlar bu yüzey köşegeni, yani AE yüzey köşegenidir. AC de yüzey köşegenidir. Bir yüzeyin köşegeni arkadaşlar. Benzer şekilde arkadaşlar HC de bir yüzey köşegenidir. Yani 3 tane yüzey köşegeninden oluştuğu için bu şekilde arkadaşlar 3 tane yüzey köşegeninden oluştuğu için bu üçgen nasıl bir üçgendir arkadaşlar? Bunlar birbirine eşit olacağından bir eşkenar üçgendir. 3 tane yüzey köşegeninden oluştuğu için bu bir eşkenar üçgendir. Peki yüzey köşegeninin birinin uzunluğu nedir? Formülden direkt A kök 2 diyebiliriz ya da görelim arkadaşlar. Bu B kenarı 90 derece, 6 6'dır. Bu 45 45 90 üçgenidir. Burası 6 6 ise bu AC uzunluğu 6 kök 2'dir. AC uzunluğu 6 kök 2, 6 kök 2, 6 kök 2'dir. Peki bizden istediği boyalı alan aslında bu eşkenar üçgenin alanı oluyordu. Eşkenar üçgenin alan formülü neydi arkadaşlar? A kare kök 3 bölü 4'tü. A dediğimiz uzunluğu da 6 kök 2 olduğu için 6 kök 2'nin karesi kök 3 bölü 4'tür burası. Arkadaşlar 6'nın karesi 36, kök 2'nin karesi 2, kök 3 bölü 4. 36'yı 4'e böldük 9, 9 kere 2 18 olduğu için cevabımız 18 kök 3'e eşit olur diyeceğiz. Sevgili arkadaşlar cevabımız 18 kök 3 oluyor. Örnek 22'ye geldiğimizde ise AB uzunluğu 6 birim, OM uzunluğu 2 birim arkadaşlar. Şekildeki büyük küpten küçük küp kesilip çıkartıyor. Kalan cismin hacmi kaç santimetre küptür diye bize soruyor. O zaman ne yapmamız lazım kalan cismin hacmini bulmak için? Büyük küpün hacminden içinden kesip çıkartılan küçük küpün hacmini çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu durumda istenen hacim için küpün hacmi A küp olduğundan büyük A'nın küpünden küçük A'nın küpünü hacmini çıkartacağız arkadaşlar. Peki büyük küpün hacmi için bir ayrıtın uzunluğu 6 olduğundan burası 6'nın küpüdür. Küçük küpün bir kenar uzunluğu 2 olduğundan bunun hacmi de 2'nin küpüdür. 6'nın küpü 6 çarpı 6 çarpı 6 yani 216'dır. 2'nin küpü de 8'dir. 216'dan 8'i çıkardığımızda cevabımız 208 santimetre küpe eşit olur diyeceğiz sorumuzun cevabı için sevgili arkadaşlar.
Evet, geldik bugünkü ikinci bölümümüze arkadaşlar. Silindir bölümüne geçiş yapacağız. Tabanı daire olan prizmalara silindir denir. Taban alanı pi r karedir. Daire olduğu için arkadaşlar. Burası bir daire olduğu için dairenin yarıçapı r ise alanı pi r karedir. Yanal alanı ise, yani yanal alan dedi şu yan yüz alanları arkadaşlar. Bu yan alanları söylüyor bize. Taban çevresi çarpı yüksekliktir. Taban çevresi 2 pi r, yükseklik h. Bunların çarpımıdır. Yani 2 pi r çarpı h'tır. Yüzey alanı 2 tane taban alanı çarpı yanal alandır. 2 tane taban alanı pi r kareden 2 tane var. Yanal alan ise 2 pi r h'tır arkadaşlar. Tabi bu düzenlendiğinde ne oldu, ne çıkıyormuş arkadaşlar? Bunu 2 pi r parantezine aldığında 2 pi r parantezinde r artı h'a eşit oluyor. Hacim dediğimiz şey arkadaşlar dik şekillerdir. Yukarı doğru dik bir şekilde çıkan şekillerin hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Taban alanı pi r kare, yükseklikte h olduğunda bunun hacim formülü pi r kare çarpı h'tır diyebiliyoruz. Arkadaşlar bir silindiri açtığımızda karşımıza bir tane dikdörtgen, bu silindiri açtığımızda bir dikdörtgen, üst ve alt kapaklar iki tane daire çıkacak arkadaşlar. Silindirin açık halini bu şekilde söyleyebiliyoruz. Tabi burası aynı zamanda bu dairenin, şu arkadaşlar dairenin çevresine eşit olduğundan 2 pi r'dir. Bu uzunluğu 2 pi r olarak bahsedebiliyoruz. Peki kesik cismin, kesik silindirin hacmi dediği zaman silindir içerisinde belli bir açı içinden çekip çıkartılıyorsa bunun hacmi pi r kare çarpı h genel hacim formülü çarpı alfa bölü 360 dediğimizde de arkadaşlar neyi bulmuş oluyoruz? Kesik silindirin hacmini bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek 23'e geldiğimizde yandaki silindirin yanal alanı kaç santimetre karedir? Peki yanal alan ne demekti arkadaşlar? Yanal alan ne demekti? Taban çevresi çarpı yükseklikti. Yanal alan dediğimiz şey buydu arkadaşlar. Taban çevresiyle yüksekliği çarptığımızda yanal alanı buluyoruz. Taban çevresi dediğimiz bu dairenin çevresi 2 pi r, yükseklik h. Yani 2 pi r çarpı h işlemini yaptığımızda bu silindirin hacmini bulmuş oluyoruz. Peki 2 çarpı pi çarpı r dediğimiz uzunluk yarıçap 5. Yükseklik ise arkadaşlar 10. Buradan 2 kere 5 10, 10 çarpı 10 100. 100 pi'ye eşit olacak. Bu bizden istenen silindirin yanal alanı sevgili arkadaşlar. Örnek 24'e geldiğimizde ise yandaki silindirin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar genel alandan bahsediyorsak eğer yanal alanla alt ve üst tabandaki alanları topladığımızda tüm alanı bulmuş oluyoruz. O zaman şöyle diyelim. Alan eşittir yanal alan Yanal alan artı 2 tane taban alanı. Taban alanı işlemi yaptığımızda silindirin genel alanını bulmuş oluyoruz. Peki yanal alan neydi arkadaşlar? 2 pi r taban çevresi çarpı yükseklik. Taban alanı neydi arkadaşlar? 2 çarpı pi r karedir. Taban alanı da 2 çarpı pi r karedir. Peki sevgili arkadaşlar değerleri getirip yerine yazalım. 2 pi çarpı r dediğimiz uzunluk 7 birim. H dediğimiz uzunluk 6 birim. Artı 2 çarpı pi çarpı R dediğimiz uzunluk 7 olduğu için bu da 7'nin karesi oluyor. İfadeyi düzenlediğimizde 7 kere 6 42, 2 ile çarptık 84, 84 pi artı 7'nin karesi 49, 2 ile çarptık 98, 98 pi'dir. 84 ile 98'i topladığımızda 182 pi'ye eşit olacak. Bizden istenen bu silindirin alanı sevgili arkadaşlar. Evet, sorularımıza devam ediyoruz. 25. örneğimize geldiğimizde yandaki silindirin hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor bize. Silindirin hacmini arıyoruz arkadaşlar. Peki silindirin hacim formülü neydi arkadaşlar? Yazayım şuraya. Hacim eşittir. Dik şekillerde yukarı doğru dik bir şekilde çıkan silindir olur. Bu küp olur arkadaşlar. Daha sonra dikdörtgenler prizması olur. Bunların genel hacmi, hacim formülü arkadaşlar, taban alanı çarpı yüksekliktir. Genel formülü buydu. Taban alanı çarpı yükseklik. Peki silindirin taban alanı bir daire olduğu için pi r kare, yükseklik de h'tır. Bu durumda pi çarpı r dediğimiz uzunluk 3 birim. Bunun 3'ün karesi. H dediğimiz uzunluk 6 birim. Pi r kare çarpı h arkadaşlar. Taban alanı pi r kare, yükseklik de h. 3'ün karesi 9. 9 kere 6 54. O zaman cevabımız 54 pi'ye eşit olur diyeceğiz. Bu silindirin hacmi için sevgili arkadaşlar. Örnek 26'ya geldiğimizde taban alanı 49 pi santimetre kare ve yüksekliği 10 santimetre olan silindirin hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor bize. Peki silindirin hacmi demektir arkadaşlar. Silindir hacmi eşittir. Mantıken ne diyorduk? Taban alanı çarpı yüksekliktir. Peki soruda bunları hazır vermiş mi bize? Vermiş. Bu mantıkta gidersek. Taban alanı 49 pi, yükseklik ise 10 çarpı 10. 49 ile 10'u çarptığımızda 490 pi olarak sorumuzun cevabına ulaşabiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Örnek 27'ye geldiğimizde ise yanal alanı 50 pi santimetre kare olan dikdörtgen silindirin yarıçap uzunluğu 5 olduğuna göre hacmi nedir diye bize soruyor. Peki önce yanal alanı konuşalım. Yanal alan neydi arkadaşlar? Yanal alan neydi? Taban çevresi çarpı yükseklikti. Bu ne eşitmiş arkadaşlar? 50 pi eşitmiş. Peki taban çevresi dediğimiz şey neydi arkadaşlar? 2 pi r'ydi. Yükseklik de h'tı. Eşitmiş bu neye? 50 pi'ye. Peki sevgili arkadaşlar yarıçap uzunluğu 5 ise burada r gördüğüm yere 5 yazabilirim. 2 çarpı pi çarpı 5 çarpı h eşittir 50 pi'dir. Her iki tarafı 10 pi'ye böldüğümde h'ı buradan 5 bulurum. H'ın uzunluğu 5 birimdir. Peki bunun hacmi istiyor bizden. Hacim eşittir. Hacim ne demektir arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı pi r kare, yükseklik de h. Yani pi çarpı r dediğimiz uzunluk, yarıçap uzunluğu 5. 5'in karesi, yükseklik yine 5. 5 kere 5 25, 5 ile çarptık 125. Bunun hacmi 125 pi'ye eşittir diyeceğiz. Sevgili arkadaşlar cevabımız 125 pi olacak. Örnek 28'e geldiğimizde yanal alanı 60 santimetre kare, hacmi 120 santimetre küp olan silindirin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir diyor. Önce yanal alana bakalım. Yanal alan eşittir taban çevresi çarpı yükseklik, yani 2 pi r çarpı h. İşte bu neye eşitmiş arkadaşlar? 60'a, 60 santimetre kareye. Peki hacim neye eşitti arkadaşlar? Hacim neye eşitti? Taban alanı yani pi r kare çarpı yükseklik h. İşte bu da ne eşitmiş? 120 santimetre küpe eşitmiş. Şimdi biz burada arkadaşlar gerekli sadeleştirmeyi yapmak için bu iki ifadeyi birbirine oranlıyorum. Bunları birbirine oranladığımızda bu h'lar, bu pi'ler, bu r'nin biriyle bu r sadeleşir. Yani kalan olarak baktığımızda 2 bölü r eşittir. Sadeleştirirsek 1 bölü 2'ye eşit olur. İçler dışarı çarpımı yaptığımızda r çarpı 1 r, 2 kere 2 4'tür. R'nin değerini 4 olarak bulabiliriz. Yarıçapın uzunluğunu sevgili arkadaşlar. Örnek 29'a geldiğimizde ise şekildeki kare dik prizmanın içerisine yerleştirilen en büyük silindirin hacmi kaç santimetre küptür diye bize soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu kare dik prizmanın içerisine silindir yerleştirmemizi istiyor. Kare dik prizmanın özelliği tabanına göre isimlendirdiğinde bunun tabanı demek ki kare, yani her bir kenarı 10'dur. Şimdi arkadaşlar ben bu silindirin bu köşesinden bu köşesine Teğetlerin olduğu yerler arkadaşlar. Teğetmiş gibi düşünürsek teğetlerin olduğu yerde bir doğru çekiyorum. Teğetlere geldiği için bu doğrular buralar diktir arkadaşlar. Bu en büyük uzunluk olduğu için aynı zamanda çaptır. Yani burası merkezdir. Yarıçap olarak da bunları RR gibi düşünebilirsiniz. Peki bu çapın uzunluğu o zaman bu 10'a eşit değil midir arkadaşlar? Çapın uzunluğu 10'a eşittir. Yani iki tane yarıçap 10'dur. Yarıçapı burada 5 buluruz silindir için. Peki silindirin hacmi isteniyor bizden. Hacim ne eşittir arkadaşlar? Hacim taban alanı çarpı yükseklik. Yani pi r kare çarpı h eşittir. Pi çarpı r dediğimiz yer 5. 5'in karesi çarpı yükseklik soruda hazır verilmiş. Kaç arkadaşlar? 12. Buradan pi çarpı 5'in karesi 25 çarpı 12. 25 ile 12'yi çarptığımızda cevabımız 300 pi'ye eşittir diyeceğiz. Silindirin hacmi için. Evet sevgili arkadaşlar, örnek 30'da devam ediyoruz. Şekildeki silindirin içerisinde yerleştirilen en büyük hacimli karedik prizmanın tabanının bir kenarı 4 cm, yüksekliği 10 cm olduğuna göre silindirin hacmi kaç santimetre küptür diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar silindirin hacmini bulmak için taban alanı çarpı yükseklik işlemini yapmamız lazım. Bunun için de silindirin yüksekliği belli. Taban alanı bulmanın yolu pi r kareyi bulmanın yolu da r'yi bilmektir. O yüzden silindirin yarıçapını, tabandaki yarıçapı bulmamız gerekiyor. Buradan arkadaşlar bu kare dik prizma olduğuna göre bunun tabanı kesinlikle karedir. Bu karenin sevgili arkadaşlar karenin köşegenini çiziyorum. Karenin köşegenini çizdiğimizde bu köşegen uzunluğu arkadaşlar kare olduğu için her kenarı 90 derece. Bunların bütün kenarları da birbirine eşittir. 90, 45, 45. Yani bu 45, 45, 90 üçgenidir. Dik kenarın biri 4, diğeri 4 ise bu hipotenüs uzunluğuna bakacağız. 4, 4 ise burası hipotenüs uzunluğu 45, 45, 90 üçgeninden 4 kök 2'dir diyeceğiz. Peki bu silindirin hacmini nasıl bulacağız arkadaşlar? Hacim eşittir, hacim eşittir. Taban alanı pi r kare çarpı yüksekliği eşittir. Pi çarpı R dediğimiz uzunluk arkadaşlar. Bakın burası 4 kök 2 bulmuştuk ya. Bu çap arkadaşlar büyük R, yani iki tane yarıçapa eşit. Bu 4 kök 2'ymiş. O zaman R değeri nedir burada? 2 kök 2'dir. R yerine 2 kök 2 yazdığımızda 2 kök 2'nin karesi çarpı yükseklik yani 10'dur. Bu da pi çarpı 2'nin karesi 4 kök 2'nin karesi 2. 4 kere 2 8 çarpı 10'dur. 8 çarpı 10 80, pi ile çarptığımızda cevabımız 80 pi'ye eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar.
Örnek 31'e geldiğimizde şekildeki kesik silindirin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Peki kesik silindirin hacmini biz nasıl bulacaktık arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik deyip hacmini bulacağız. Çarpı kalan kısım içinde alfa bölü 360 işlemini yapacağız. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik çarpı alfa bölü 360. Pi çarpı r dediğimiz uzunluk 6, yani 6'nın karesi çarpı yükseklik 10 çarpı alfa bölü 360. Arkadaşlar burası 120 derece ise kalan bu uzunluk toplam 360 olacağı için 240 derece. 240 bölü 360 yazmamız gerekiyor burası için. Düzenlediğimizde pi çarpı 6'nın karesi 36 çarpı 10 çarpı 120'ye böldük 2, 120'ye böldük 3 çarpı 2 bölü 3'tür. Bunu 3'e böldüğümüzde 12 yapar. 12 çarpı 10 120 çarpı 2 240. O zaman cevabımız 240 pi'ye eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız 240 pi oluyor. Örnek 32'ye geldiğimizde ise ABCD dikdörtgeninin AD etrafında 360 derece döndürülmesi oluşan cismin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Arkadaşlar bunun etrafında 360 derece döndüreceğiz. Mantığı görmek için biraz küçültüp daha rahat görelim mantığı arkadaşlar. Bunun etrafında eğer 360 derece döndüreceksek, bu şekilde dönecekse arkadaşlar, bakın böyle bir yer tarar. Aşağısı da yine bu şekilde bir yer tarayacak arkadaşlar. Burayı birleştirdiğimizde karşımıza bir ne çıkacak? Silindir çıkacak. Tabi burada bu silindirin yüksekliği 8 arkadaşlar. Bu da silindirin yarıçapı olacak. Bu uzunlukta 5. Yani yüksekliği H'ı 8, R'si de 5. O zaman bu cismin hacmi, hacim eşittir diyeyim arkadaşlar. Hacim eşittir. Taban alanı çarpı yükseklikti. Pi çarpı R dediğimiz değer 5. 5'in karesi çarpı yükseklik 8. 5'in karesi 25. 25'e 8'i çarptık 200. O zaman hacmi 200 pi'ye eşittir diyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Silindirle ilgili son bir örneğimiz daha var. Ona da bakalım arkadaşlar. Şekildeki ABCD dikdörtgenin AB etrafında 180 derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi kaç santimetre küptür? AB dediği yer burası arkadaşlar. Bunun etrafında kaç derece döndüreceğiz? 180 derece döndüreceğiz. Peki hemen mantığı görmek için ben küçülteyim biraz arkadaşlar daha rahat görelim diye. Bunun etrafında bir dönme yapacaksak eğer, bunun etrafında dönme yapacaksak arkadaşlar karşımıza böyle bir silindir çıkacak. Bakın taradığı yerler burası. Peki sevgili arkadaşlar bu nasıl bir şekil oluşturdu bize? Bakın bu sefer bu uzunluk yarıçapı verdi. Yan yatmış gibi düşünün arkadaşlar şekli. Yan yatmış gibi düşünün şöyle bir silindir, yan bir silindir arkadaşlar bu. Yan yatmış bir silindir. Şekil böyle arkadaşlar. Burada arkadaşlar burası yarıçap uzunluğu. Yani yükseklik yarıçap uzunluğu 6.
Yarıçap uzunluğu 6. Yükseklik de 4. Şurası da 4. Peki bu silindirin hacmi isteniyor bizden. Silindirin genel hacim formülünü yazacak olursak hacim eşittir diyeyim arkadaşlar. Hacim eşittir pi r kare taban alanı çarpı yükseklik. Şimdi 360 derece döndürdüğünde tam silindir tarayacaktır arkadaşlar. 360 derece döndüğünde tam silindir tarayacak. Bu 180 derece döndüğü için yarım silindir tarar. Ya da başka bir ifadeyle 180 bölü 360 yazmamız gerekiyor. 180 derece döndürüldüğü için tam değil de yarım, yarım silindir tarayacak. Bu durumda pi çarpı r dediğimiz uzunluk 6. 6'nın karesi. Yükseklik 4 çarpı 180 bölü 360 1 bölü 2'dir. 36'yı 2'ye böldük 18. 18'i 4 ile çarptığımızda 72 yapar. Bu durumda cevabımız 72 pi'ye eşit olur sevgili arkadaşlar.